Olmasının dahi bir hikmetinin olduğunu belli ediyor zaten. Yani öyle alelacele seçilmiş bir yer değil. Hep güneş olacak, hep yakacak, hep böyle sıcak olacak ki 12 ay boyunca buralara umreciler, hacılar gelsin. Gerek rahat, gerek hastalanarak bir şekilde bu ibadetlerini Allah'a karşı sorumluluklarını yapmaya gayret etsinler. Şimdi değerli dostlar, şunu hiçbir zaman için unutmayalım. Allahu Teala bir şeye karar verdiği zaman onu birilerine sormaz bizim gibi. Birilerine danışmaz, birilerinden akıl almaz. Allahu Teala bir şey yaptığı zaman kün feyekün der, o iş olur ve herkes ondan ister memnun olsun, isterse rahatsız olsun. Hiç önemli değil. Ama Allah böyle dilediği için bu iş bizim nezdimizde olacaktır. Allah'ın nezdinde de olmuştur. Şimdi değerli dostlar, sizden ricam şu. Hepimiz memlekete gideceğiz. Buranın eksiği gediği var mı? Otel odalarımız sıkıntılıydı. Çamaşırhanemiz sıkıntılıydı. Yemeklerimiz sıkıntılıydı. Yolculuğumuz sıkıntılıydı. Şu an yolculuk yapıyoruz sıkıntı, uçak sıkıntı. Bunların hepsini unutun. Buranın güzelliklerini aklınızdan çıkarmayın. Kötülüklerini unutun. O memlekete vardığımızda çoluğumuza, çocuğumuza, gelen misafirlerimize buranın eksiğini gediğini değil, mükemmelliğini, Allah'ın evine geldik. Allahu Teala bizleri 2 milyar insan içerisinden misafir etti ve bizleri bağışlayarak memleketimize gönderdi. Bunları anlatmamız, bunlara onları öğretmemiz gerekiyor. Şimdi hayatlarımıza değerli dostlar kötülük anlamında ne varsa onları tespit edelim. Şimdi buraya geldik. Allah'ın misafiri olarak geldiniz. Önce geldiğimiz, mesela Adana'dan buraya gelmeden önceki halimiz neydi? Ya kimimiz sövüyordu, kimimiz kumar oynuyordu, kimimiz belki içki içiyorduk, kimimiz farklı farklı günahlar işliyorduk vesaire vesaire. Kimimiz sigara içiyorduk vesaire. Artık eski siz değilsiniz. Kendimize şöyle bir çeki düzen vereceğiz. Biz artık Allah'ın evini gördük. Allah'ın özel misafirleriyiz. Allah'ın Kabe'sine elimizi sürdük, gözümüzü sürdük, gözyaşlarımızı burada bıraktık. Hani böyle şöyle düşünelim. Bir polis, kriminal ekip böyle saç tellerini toplar ya, hepsini böyle tek tek DNA'larını her şeyini inceler ya, işte biz burada DNA'larımızı bıraktık.
Allahu Teala bizim bütün her şeyimizi burada bıraktı ve yarın bir gün mahşere vardığımızda kriminal tespit olduğu zaman işte bizim bütün hücrelerimiz buradan da toplanacak inşallah. Ondan dolayı eski siz siz olmayacaksınız. Ne günahınız, ne kusurunuz, ne eksiğiniz var ise muhakkak onlara artık bir dur dememiz gerekiyor. Bir de şöyle düşünelim, yine tefekkür ediyoruz. Biz ne için yaratıldık? Biz işte Allah'a kulluk etmek için yaratıldık. Şimdi herkes Allah'a kulluk ediyor. Herkes Türkiye'de mikrofonu uzat, de ki sen Müslüman mısın? Elhamdülillah ben Müslümanım. Halbuki ne namaz var, ne oruç var, ne Allah'a ibadet var vesaire vesaire. Ama adam diyor ki ne kendini Müslüman olarak addediyor. Değerli dostlar, şimdi bir ağaç düşünün. Bir meyve veren ağaç, bir de kurumuş bir ağaç. Ama ikisi de ağaç değil mi? Şimdi bunun arasındaki fark ne? Meyve veren ağaç insanın yanında daha değerlidir. Gölgesi olan ağacın altında oturulur. Gölgesi olmayan bir ağaç bir işe yaramaz. Ondan dolayı sizler artık kuru bir ağaçtık, buraya geldik, yeşerdik, gölgemiz oldu ve şimdi meyvelerimizi yeme vakti. Memlekete gittiğimizde işte buranın güzellikleri bizlere meyve olarak, yani kulluk olarak, ibadet olarak namazlarımızı kılıyorduk, daha huşu içerisinde kılacağız. Allahu Ekber diyorduk, ellerimizi kaldırıyorduk, seccadenin başına kafamızı koyuyorduk. Bu sefer Allahu Ekber derken Kabe'yi gözümüzün önüne getireceğiz. Çünkü neden? Kodlarımızı buraya aldık. Kabe bizim artık zihnimizde. Allahu Ekber dediğimiz zaman gözümüzün önüne Kabe'yi getirmemiz bundan sonra elzemdir, bundan sonra gereklidir. Şunu da unutmayalım değerli dostlar. Bu topraklara gelen niceleri kiminin imanını arttırdı. Elhamdülillah bu gelişiniz sizin imanınızı arttırdı. Kiminin de inkarını arttırdı. Kiminin de Allahu Teala helak etti. Mesela kim gibi? Ebrehe. Ne için buraya gelmişti? Kabe'yi yıkmak için. Ne oldu sonuç? Allahu Teala onu ebabil kuşlarıyla yerle yeksan etti. Buraya Haccacı Zalim geldi. Ne için geldi? Kabe'yi mancınık ile yerle yeksan etti. Ve Allahu Teala onu da yerle yeksan etti. Onu da yerin dibine batırdı. Ondan dolayı buraya ne için geldiğimizi biz çok iyi biliyoruz. Biz buraya iman Larımızın artması için geldik. Biz buraya Rabbimize olan vermiş olduğumuz sözümüzü yerine getirmek, vermiş olduğumuz ahdimizi yerine getirip Allah ile olan bağımızı güçlendirmek için geldik. Rabbim bu bağımızı, bu muhabbetimizi daim eylesin inşallah. Değerli dostlar, son olarak şunları söyleyeyim. Hani hepimiz hasta olduk hemen hemen, hasta olmayan yok gibi. Olmayanlara da Rabbim güç kuvvet versin. Korkmayın, sahabe efendilerimiz de hasta olmuştu. Onlar da bu topraklara geldiğinde, Medine'den Mekke'ye geldiğinde onlar da hasta oldu ve hastalığından dolayı Allah-u Teala sabredenlere zaten ecirlerini ve mükafatlarını vereceğini Allah-u Teala Efendimizin diliyle vaat ediyor. Rabbim şifa versin Şafi ismiyle hastalarımıza da inşallah. Şimdi diğer bir konu, cömert olan kim? Allah-u Teala. Biz cimriyiz. Allah-u Teala sınırsız verendir. Şimdi biz buraya gelmeden önce zaten Allah-u Teala bize bir vakit kılacağınız bir namazın 100.000 kat değerinde size sevap verdi. Yetti mi? Yetmedi. Allah-u Teala bir de sizi memleketinize dönerken ananızdan doğmuş gibi tertemiz şu an memleketinize gönderiyor. İşte cömert olan Allah böyle ikram eder. Bize kalsa biz 3 ona veririz, 5 ona veririz, bir daha istediği zaman söylenir buluruz. Ama Rabbiniz öyle değil. Rabbiniz kerem sahibidir, cömerttir. Ondan başka cömert olan da yoktur. Rabbim bizleri temiz eylediği için sonsuz şükürler olsun diyelim inşallah. Son olarak da az önce Mehmet Hocam da söyledi. Muhakkak birbirimizi kırmışızdır, incitmişizdir. Zaten insanız, eksiyiz, eksikliğimiz, gedikliğimiz çok. Bizlerden yana haklarımız helal olsun. İnşallah sizler de her biriniz birbirinize haklarınızı helal etmeyi unutmayın. Çünkü mahşerde en büyük sıkıntımız bu olacak. Birbirimize hakkımızı helal etme işimiz. Her birinize tek tek soruyorum. Her biriniz her birinize hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Her birinize soruyorum. Her biriniz her birinize hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Her biriniz her birinize hakkınızı helal ediyor musunuz? Allah şahit olsun, bizler de haklarımızı helal ediyoruz. Allah hepimizden razı olsun.